Bunları sandıkta gösterdi. Haber Hendek T V'ye bugünkü atmosferle ilgili gözlemlerinizi kısaca belirtir misiniz?
Efendim teşekkür ediyorum. Biz Hendek'i seviyoruz. Hendek konuşmamda da söyledim. Alparslan'ın Anadolu'ya girişiyle beraber bizim ata yurdumuz Orta Asya'yı, Kafkasları burada barındıran ve o bölgeden buraya gelerek yurt edinmiş olan insanlarımızın vatan sevgisini, bayrak sevgisini, millet sevgisini, ezan sevgisini ortaya koyan bir anlayış var. Onun için buradaki kardeşlik hukuku sonsuzdur, büyüktür ve kutsaldır. Biz de bu atmosferi bugün gördük. AK Parti'mizin ilk günkü gibi heyecanını, coşkusunu görmüş olmaktan memnun olduk. İnşallah hayırlı sonuçlara vesile olur diyoruz. Kongremiz bizim düğün havasında geçer. Şenlik havasında geçer.
Evet.
Düğünümüz mübarek olsun diyoruz.
Evet, Yusuf Başkanımız çok güzel etti. Hendek kendisini de seviyor. Bunu zaten gösterdi.
Tamam.
Sandıklarda Büyükşehir Belediye Başkanı'na Yusuf Alemdar'a fazla bir oy çıkmıştı. Bunu zaten göstermişti. Biz başkanımızın bu açıklamasından dolayı evet, teşekkür ediyoruz başkanımıza bu açıklamalar için.
Ve devam ediyoruz.